Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Abdullah bin Haris şöyle dedi. Kâle an Zeyd ibn Erkam kâle kulna allimna ev haddisna fekâle la uallimukum illa ma kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuallimuna. Zeyd bin Erkam'a bize öğret ya da bize anlat dedik. O da size ancak Resulullah Aleyhisselam'ın bize öğrettiğini öğretirim dedi ve şöyle duayı Efendimiz Aleyhisselam duasını söyledi. Allahümme inni a'udhu bike minel aczi vel keseli vel buhli vel cubni vel haram ve azabil kabr. Allahümme ati enfusena takvaha ve ente hayru men zekkaha ente veliyyuha ve mevlaha. Allahümme inni a'udhu bike min kalbin la yakhşa ve min nefsin la teşba' ve ilmin la yenfa' ve davetin la yustecabu leha. Efendimiz Aleyhisselam Allah'ım aciziyetten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, çok yaşlanmaktan ve kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım nefislerimize takvasını ver. Onları en iyi, en iyi arındıracak olan sensin. Onların sahibi ve efendisi sensin. Allah'ım kuşkusuz ki ben korkmayan kalpten, doymayan nefisten, fayda vermeyen ilimden ve kabul olmayan duadan sana sığınırım şeklinde dua etmiştir. Biz de bu duayı genellendirelim. Allah'ım aciziyetten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, çok yaşlanmaktan ve kabir azabından sana sığınırız. Allah'ım nefislerimize takvasını ver. Onları en iyi arındıracak olan sensin. Onların sahibi ve efendisi sensin. Allah'ım kuşkusuz ki biz korkmayan kalpten, doymayan nefisten, fayda vermeyen ilimden ve kabul olmayan duadan sana sığınırız. Amin. Ebu Abdullah Eşşami şöyle dedi. Hz. Muaviye radıyallahu anhu bir hutbe irad etti. Semi'tu Muaviyete yahtubu ve huve yekul Ya ehle Şam haddethena el-Ensari kâle Şu'betu yani Zeyd ibn Erkam enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal la tezalu taifetun min ümmeti alel hakki hatta ye'ti emrullah ve inni arakumuhum ya ehle Şam. Hazreti Muaviye radıyallahu anhu'yu insanlara konuşurken duydum ki şöyle dedi. Ey Şam halkı, bize Ensari'nin bildirdiğine göre Şube onun Zeyd bin Erkam olduğunu söylemiştir. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle dedi. Allah'ın emri gelinceye kadar ümmetimden bir grup daima hak üzerine olacaktır. Ey Şam halkı, ben sizin onlar olduğunu görüyorum demiştir Hazreti Muaviye.
Kays bin Sa'd şöyle dedi. Ata bin Ebi Rebah, Zeyd bin Erkam'a Peygamberimiz Aleyhisselam ihramlıyken ona bir av etinin parçası hediye edildiğinde onu kabul etmediğini biliyor musun diye sordu. O da evet dedi. Tabi olay şu, eğer ihramlı için özel olarak onun için avlanmışsa o zaman yenmez. Eğer onun için avlanmamış da av gelmiş birileri yiyor, onu da davet ettilerse o zaman almakta bir sakınca yok. Çünkü bununla alakalı başka bir rivayet var. Hayseme'den gelen rivayette Zeyd bin Erkam radıyallahu anhu'dan Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor, kendisini hasta ziyaretinde bulunmuş ve kendisinin göz rahatsızlığı varmış. Efendimiz aleyhisselam kendisine şöyle dedi. Erayte in kâne aynâke lima bihime ev nahven min hâzâ keyfe tasna' Kâle izen asbir ve ahtasib. Kâle lev kâne aynâke lima bihime telqallâhe min gayri zenbin. Aleyhissalatü vesselam bana haber ver, şayet gözlerinde durum böyle devam ederse veya buna benzer bir şey söyledi, o zaman ne yaparsın dedi. O da o zaman sabreder ve sevabını Allah'tan isterim dedi. Peygamber aleyhisselam eğer gözlerindeki yani hastalık böyle devam ederse Allah'a günahsız olarak kavuşursun. Yani sen de sabreder, sevabını Allah'tan beklersen böyle. Yine Zeyd bin Erkam'dan gelen bu rivayetle bitirelim. Zeyd bin Erkam'ın rivayeti de bitmiş oluyor. Şöyle de Sahara Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem racul minel yahudi kâle feşteke featâhu Cibril fenezele aleyhi bil muavvizeteyn ve kâle inne racule minel yahudi saharake ve sihru fi bi'ri fulâni kâle feersele aliyen fecâe bihi kâle feemarahu en yuhallel akd ve tukra ayetun feceale yakra'u ve yahullu hatta kâmen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem keenneme anşete min iqalin kâle fema zekere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lidâlikel yahudi şey'en mimma suni'a bih kâle ve lâ arâhu fi vecihi. Yahudilerden bir adam, bunun başka rivayetlerde Lebit bin A'sam adında bir Yahudi oldu. Peygamber aleyhisselama sihir yaptı. O da Efendimiz aleyhisselam da rahatsızlandı. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam ona gelip muavizeteyni, Felak ve Nas surelerini indirdi. Ve Yahudilerden bir adam ona sihir yaptı. Sihir de filancanın kuyusundadır dedi. Ali radıyallahu anh'ı gönderdi. O da sihri getirdi. Yani büyü yapılan o aleti malzemeyi getirdi. Peygamber aleyhisselam ona düğümün açılmasını ve ayet okunmasını emretti. Yani her bir düğümle beraber Felak'tan, Nas'tan bir ayet okunuyor. O da Resulullah aleyhisselam sanki bağından kurtulup canlanırcasına kalkıncaya dek ayet okuyup düğümleri çözmeye başladı. Resulullah aleyhisselam bu Yahudi'ye kendisine yaptığı hakkında hiçbir şey söylemedi ve onun yüzüne de vurmadı Efendimiz aleyhisselam. Aslında Cebrail aleyhisselam kendisine bildirmişti kim olduğunu. İsteseydi onu cezalandırabilirdi. Ama aleyhisselam onu cezalandırmadı. Rabbim bizlere Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.